İçeri masalara
Sen niye yapmıyorsun?
Ben gidiyorum.
Camlara alıp çek, şey yapalım, sabaha kadar çeksin.
Ben o zaman yayladaydım. Orada bir tane müşteriyle
Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. İslam devlet yiyenlere afiyet, kazananlara kuvvet, geçmişlere rahmet, hanelere bereket, dertlilere deva, borçlulara eda, hastalara acil şifa ver ya Rabbi. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma, ibadet, taattan ayırma, hayırdan, hasenattan ayırma Allah'ım. Ya Rab, sağlığımızdan, sıhhatimizden de ayırma. Hayırlı ömürler, bol rızıklar, helal kazançlar nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Ölmüşlerimizin, gelmiş geçmişlerimizin, köy büyüklerimizin, babalarımızın, analarımızın, ecdadımızın ruhlarına, şahit ya Rabbi, onların ruhlarına hibe eyle, kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi depremde vefat eden kardeşlerimizin ruhlarını da şad eyle Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala. Fatiha.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.